Şu ana kadarki en geniş sayı kümesi Q ile gösterdiğimiz rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayılar kümesini tanımlarken iki tam sayının bölümü şeklindeki elemanlardan oluşur diye tanımlamıştık. Ancak bu şekilde ifade edilemeyen sayılar da vardır. Örnek olarak pi sayısını verebiliriz. Pi sembolü ile gösterilen sayı herhangi bir çemberin çevresinin çapını bölümü ile tanımlanan sayıdır. Çemberin büyüklüğünden bağımsız çevreyi çapa böldüğünüzde pi sayısını elde edersiniz. Ve pi sayısının virgülden sonraki kısmı düzensizdir. Virgülden sonraki kısmı düzensiz olan sayıları iki tam sayının bölümü şeklinde ifade edemeyiz. Dolayısıyla bu sayıları da içeren yeni bir sayı kümesine ihtiyaç vardır. Mesela 2 bölü 3 sayısı bir rasyonel sayıdır. İki tam sayının bölümü şeklindedir. Ya da 3'ler devam ediyor. Bu da virgülden sonrası düzenli olduğu için bir rasyonel sayıdır. Çünkü devirli sayıları gördük. Bu 0,23, 3 devirli olarak yazılıyordu. Bunu da biz rasyonel sayı olarak yazabiliyorduk. Sayının tamamı eksi devretmeyen, virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Yani 21 bölü 90 olarak bir rasyonel sayı şeklinde yazabiliyoruz. Dolayısıyla virgülden sonrası düzenli olarak ilerleyen sayılar da rasyonel sayıdır. Ancak pi sayısı gibi virgülden sonrası düzensiz gidiyorsa, mesela pi sayısının birkaç basamağını yazalım. 3,14, 15, 9, 2, 6, 5, yani hiçbir düzen olmadan sonsuza kadar gider. Dolayısıyla bu bir rasyonel sayı değildir. Yani virgülden sonrası düzensiz olarak ilerleyen sayılar rasyonel sayı değildir. Çünkü iki rasyonel sayının bölümü şeklinde yazılamaz. X çarpı x eşittir 2 denklemini düşünelim. İki negatif sayının da çarpımı pozitif olacağından bu denklemin iki tane çözümü vardır. Biz şimdilik pozitif çözüme odaklanalım. Aynı iki sayı çarpılıyor ve sonuç 2 oluyor. Aslında ileride öğreneceğimiz köklü sayılarla kolaylıkla ifade edebileceğimiz kök 2 sayısıdır pozitif çözüm. Bu sayının kaç olduğunu biz hesaplayabiliriz. 2 çarpı 2 4'tür. Ancak x çarpı x 2 daha küçük. Demek ki sayımız 2'den küçük olmalı. 1 çarpı 1 de, yani x yerine 1 alsak 1 sonucunu veriyor. Bu da 2'den küçük. Demek ki sayımız 1'den büyük olmalı. Yani 1 ile 2 arasında olmalı. Şimdi tam ortadaki 1,5 sayısını deneyelim. 1 ile 2 arasında x 1,5 olsaydı 1,5 çarpı 1,5 2,25. Demek ki sayımız 1,5'ten küçük. Çünkü 2'ye eşit olmalı. 2'yi geçtik. O zaman 1,5'la 1 arasındaki bir sayı. 1,3'ü deneyelim. 1,3'ü denediğimizde 1,3 çarpı 1,3 Virgüllü sayılarda çarpmayı biliyoruz. 1,69 yapıyor. O halde sayımız 1.3'ten büyük. Çünkü 1,69 2'den küçük. Demek ki sayımız 1.3 ile 1,5 arasında. O zaman 1,4'ü deniyoruz ve 1,96 sayısına ulaşıyoruz. Bu şekilde ilerleye ilerleye gitgide virgülden sonra daha çok basamak elde edebiliriz ve çözüme yaklaşırız. Ve virgülden sonrası düzensiz olarak ilerler. Yani kök 2 sayısı da rasyonel olamaz. Çünkü virgülden sonrası düzensizdir. İşte pi sayısı gibi veya kök 2 sayısı gibi diğer köklü sayılarda aynı şekilde virgülden sonrası düzensiz olan sayılara biz irrasyonel sayılar deriz. Rasyonel sayılar Q ile gösterilirken irrasyonel sayılar Q üssü ile gösterilir. Bu iki sayı kümesini birleştirirsek, yani rasyonel sayıları ve irrasyonel sayıları birleştirirsek bunlardan daha büyük bir sayı kümesi olan reel sayılar kümesini elde ederiz ve büyük R harfiyle gösteririz. Eşitsizlik sembollerinden bahsettik. Eşitsizlik sembolleri ile belirlenen aralıkları farklı şekilde de gösterebiliriz. Mesela şuna bakalım. X A'dan büyük eşit, B'den küçük eşit. Bunu biz AB kapalı aralığı olarak gösteriyoruz. Yani eşitliğin olduğu yerlerde aralık köşeli paranteze sahip. Burada ise sol tarafta eşitlik yok. A X'ten küçük, B de X'ten büyük eşit. Sağ tarafta eşitlik var, sol tarafta yok. O yüzden sağ taraf kapalı, sol taraf yuvarlak parantez. Benzer şekilde burada da B tarafında eşitlik yok. O yüzden burası yuvarlak parantez, burası köşeli parantez. Son eşitsizlikte ise hem A'da hem B'de eşittir yok. Yani X B'den küçük, A'dan büyük. O yüzden aralığın iki tarafı da yuvarlak ve bunu da biz açık aralık diyoruz. Yuvarlak olan kısımlar açık olarak ifade edilebilir. Aralıkları sayı doğrusuyla da gösterebiliyoruz. Hem sayı doğrusuyla hem eşitsizlikle hem de bu şekilde parantezlerle ifade edebiliyoruz. Yine bakın A'dan B'ye kadar alanda x'ler var. Şu boyalı kısım A tarafı içi dolu demek, A dahil demek. Yani x A'dan büyük eşit. B tarafının için açık olması B'nin dahil olmadığını, x'in B'den küçük olduğunu yani eşitliğin olmadığını gösteriyor. Sol taraf köşeli, sağ taraf yuvarlak. Burada ise hem A hem B dahil değil. X A ile B arasında, AB açık aralığı. Burada da ikisi de dahil. Çünkü ikisinin de içi boyalı. Dolayısıyla X B'den küçük eşit, A'dan büyük eşit ve AB kapalı aralığı diyoruz. Buna da iki tarafı da köşeli ise kapalı aralık olur. Son sayı doğrusunda ise A tarafı açık, eşit değil, yuvarlak, B tarafı kapalı, eşitlik var, köşeli.
Örneğimizi inceleyelim. X 5'ten küçük eşit, 3'ten büyük, parantezli olarak ifade edilmesi istenmiş. 3 tarafı dahil olmadığı için aşağıda da yazıyor. Tekrar yazalım. 3 tarafı yuvarlak, 5 tarafında eşitlik olduğu için 5 tarafı köşeli. Hatta biz bunu sayı doğrusunda da gösterelim. Şurası 3 olsun, içi boş. Burası 5 olsun. Aralığımız buradan buraya kadar 5 tarafı dahil, 3 tarafı açık.